Kral oğlum bu.
Hayır direkt. Prenses.
Nasıl bilebildin abi? Saç saç çizmeden nasıl bilebilirsin ya?
Aga kral yazdım. Kral, kral çok yakın dedi.
Ben de kral yazdım. Daha sonra benim aklıma krallık geldi. Kraliçe gelmedi.
He, hanedanlık aynen.
<laughs> Nasıl papatya? <laughs>
Ben de şu
Şak diye ilk buldun ya.
Abi bulurum, ben akıllı bir adamım.
Ondan nasıl ayçiçeğini buldun? Sarı detayları eklemedi ki. Benim aklıma papatya geldi. Ya bunu nasıl? Aa, bak bu kolaydı abi.
Çıkmıyor şu an bu.
Aa oğlum buz pateni değil mi o?
Kanka cevap ama oha bakmış.
<laughs>
Aa, bak.
Ne su alıp geliyorum. Bunu bilebildi mi bu? Karınca oğlum. Nasıl karınca değil ya? <laughs>